Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now I'm feeling so fly, like a G6.
Merhabalar arkadaşlar. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Uçar Motor Premium'dayız. Ataşehir'deyiz. Zaten videonun bir önceki parçalarında göreceksiniz. Bir adet elektrikli aracımızı çektik. Bir adet ATV'mizi çektik. Şimdi asıl göz bebeğimize geldik. Türkiye'de şu an dağca tanıtım videosunu sadece Uçar Motor yaptı. İnşallah da ilk biz olacağız. Karşımızda RS400 var. RKS'nin yeni makinası ve gerçekten yani konuşurken insanın dili tutuluyor arkadaşlar. Hele hele motor konusunda böyle motora aşık bir insan olduğun zaman ve bakıldığı zaman insanın içi gidiyor. Ki ben motoru biliyorsunuz daha alalı bir ay oldu ki Baran Bey'le az önce konuştuk. Motoru geri vereyim, üstünü kapat tamamlayayım, RS400 alayım diye. Şimdi birazdan Baran Bey sağ olsun bugün bizi ağırlıyor, ağırladı. Birazdan kendisi daha teknik bilgiler verecek bize. RS400'ün ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu ufak bir bilgi vereceğiz. Yani açıkçası heyecandan konuşamıyorum çünkü gerçekten güzel bir makina. Ben daha çok şey yapmadan Baran Bey'e topu atayım. Kendisi bize teknik bilgileri versin. Neler var neler yok. Bir konuşalım, bir dinleyelim. Biraz sohbet tadında olsun. Tekrar hoş geldin abi. Topu sana bırakalım.
Olsun, sen de hoş geldin kardeşim.
Sen artık göz bebeğimizin tanıtımını yap bize.
Eyvallah. Araca gelecek olursak RS400 modeli ilk gelen bayilerden biriyiz.
Evet.
İlk tanıtımını Uçar Motor kanalında yaptık.
Dün yapıldı hatta. Bu videonun çekildiği dün tarihin bir gün öncesinde Uçar Motor yayınladı kendi hesabında.
Aynen öyle. İkinci motorumuzun, ikinci videomuzun sözünü de Tunağan'a verdik.
Çok teşekkür ederim.
Kendisi bizim sürekli müşterimizdir. Kendisi bir R250 hayranıydı.
<laughs> Evet.
Buraya gelene kadar muhtemelen artık RS400 hayranı.
<laughs> Ya
Aracımız 38.2 beygir, 33 Nm torka sahip. Ön tarafta çift diskimiz var. Papatya disk diye geçiyor bunlar. Aynı zamanda hem ABS ile hem kombine fren sistemi var. Bu da ön frende güzel bir performans sağlayacağı anlamına geliyor. Arka tarafta gene tek bir tane diskimiz var. Gene papatya disk diye geçiyor.
Arka tarafta da ABS'miz var. Full LED aydınlatmamız var aracımızda. Aracımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi çift silindirli olması. Bu da demek oluyor ki titreşim yapmayacak ve emsali olan birçok 400'lük makineyi birazcık üzecek gibi geliyor trafiğe çıktığı zaman.
Evet, kaba tabiriyle biraz tokatlayacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü şu an rakip olarak buna bakıldığı zaman Duke 390 var mesela.
Aynen.
Önün dışında SR450 var. O da çift silindirli, süper sport, güzel bir makina.
Hı hı.
Yani daha egzosu takılmamış ama gerçekten hoş duruyor. Yani arkadaşlara da ufak bir bilgi verme açısından ufak bir sesini alsak, bir çalıştırsak sizce anahtar yanınızda mı?
Anahtar yanımda ama bunu çalıştırmak için kalkmama gerek yok. Beni yormadığın için teşekkür ediyorum öncelikle. Bu modelde anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Olduğum yerde şu tuşa iki kere bastığım takdirde aracımız kendiliğinden marş alıyor. Mükemmel bir sesi de var. Aynı zamanda aracımızda alarmımız da mevcut. Onu da nasıl göstereyim sana?
Şu an çalışmaz abi. Arkadaş alarmı kapattı çünkü.
Kapattı mı?
Kapattı.
<laughs>
<laughs> Sen biraz diğer arkadaşlarla, vatandaşlarla ilgilenirken biraz böyle inceleme fırsatı bulduk motoru.
Aynen.
Ufak tefek biraz böyle karıştırdık tabiri caizse. Ya ben şöyle incelerken kafama takılan şeyleri arkadaşlara da söylemek istiyorum.
İyi olmuş. Aracımın
Yine aşağıda Uçar Motor'un videosunun linkini de paylaşacağım zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. En dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi mesela stok olarak önde bir kamera geliyor.
Aynen.
Yani bu şu an bakıldığı zaman mesela ben şahsen kendi motorumda video çekimi yapıyorum biliyorsunuz. Mesela aparatlar takıyorsun, işte 360 için çubuk takıyorsun, kamera aparatı yerleştiriyorsun. Fakat burada fabrika çıkışı olarak direkt bir kamera gelmesi gerçekten hem sürüşte hele İstanbul trafiğinde gerçekten çok büyük bir avantaj gibi geldi bana.
Onu da şöyle söyleyeyim sana.
Yani
Çoğu Avrupa ülkesinde biliyorsun araç içi kameralar zorunlu hale gelmeye başladı. Bu yüzden de artık yeni modellerin çoğunda mesela Blade 250'de de birebir kamerası yok ama kamera takabileceğim bir yer var. Yani birçok modelde yavaş yavaş bu teknolojiye geçilmeye başlandı artık.
evet. R250'de de sol tarafta sinyal kısmının olduğu bir aparat parçamız mevcut.
Aynen.
Şey takabilmek için.
Ona takabilirsin, Blade'e takabilirsin. Bunda direkt fabrikasyon kendi geliyor. Yalnız şu anda daha distribütörle konuşamadık. Hafta sonu malum araçlar daha yeni geldi.
Evet.
Araç şu an kamerası çalışıyor. Yani aracı çalıştırdığın zaman kamera çekmeye başlıyor ama görüntüye nereden erişiyoruz? Hangi aplikasyondan, hangi uygulamadan erişiyoruz?
Uygulamadan yapılıyor.
Onu daha bilmiyoruz. Distribütörden haber bekliyoruz. Bunu öğrendiğimiz zaman da zaten videonun altında açıklarız muhtemelen.
Mesela şimdi biz İstanbul'da olduğumuz için arkadaşlar bizim bir WhatsApp grubumuz da var. Zaten aşağıya da linki paylaşırız. Mesela bizim motorlarda da mesela motorun ekranın ayarlanmasını yapıldığı zaman şey geliyor. Mesela navigasyon <laughs> bölümü var.
Hı hı.
Ama mesela biz şu an aktif olarak kullanamıyoruz onu arkadaşlar. Büyük ihtimal ya bir app'le ya bir yazılımla Büyük ihtimal 2024'ün ortasına doğru yeni modellerin, 2024 modellerin gelmesiyle büyük bir güncelleme yapılacak gibi.
Yazılımla.
Çünkü şimdi bu araya zaten o resmi atarım. Gaziantep'te fabrikası var diye biliyorum.
Evet.
4. sanayide. Birkaç tane arkadaşımız içine girme fırsatı buldu. Yani yeni modellerin fotoğraflarını da çekti. Sağ olsunlar grubumuzda paylaşıyorlar. Oradan da ufak tefek kesitler koyarım. Şimdi çok fazla konuyu dağıtmayayım açıkçası. Burada RS400 gibi bir baba yiğit varken de R250'yi zaten biliyorsunuz artık. Yani benim kafama takılan şeyleri sorayım Baran Bey. Sizi biraz böyle yoracağız, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Mesela bakıldığı zaman mesela tamamıyla LED bir far geliyor.
Full LED. Ön arka LED.
Full LED geliyor mesela. Direkt mercek olarak da değil arkadaşlar. Direkt iç kısmı da LED. Normal gündüz farları da LED bir şekilde geliyor. Gerçekten güzel bir detay olmuş. Onun dışında şöyle bir inceliyorum. İlk bakıldığı zaman mesela ben internette ilk gördüğüm zaman motor bana çok çıplak gelmişti.
Aynen.
Yani ya demiştim ne kadar çıplak bir motor. Ama yanına geldiğin zaman o çıplaklık sizi tatmin ediyor. Yani böyle bir çok boşmuş gibi gelmiyor. Mesela A250 çıktı yeni dönemde bir hafta falan oluyor bayilere geleli.
Aynen.
Mesela A250 Kawasaki Z1000'di galiba, yanlış olmasın.
Aynen. Z1000.
Z1000 tarzında çıkmış mesela. Onun kenarları biraz daha kapalı arkadaşlar buna göre. Ama bu tamamıyla direkt motor bloğu, radyatörü, egzoz çıkışlarının borusu, her şeyi açıkta olduğu için buna işte koruma takozudur veya bir koruma aparatlarıdır takabilecek çok fazla nokta var.
Aynen öyle.
Şimdi mesela biz en büyük sıkıntıya R250'de o konuda çektik mesela. Zaten daha önceki videolarımda da açıklama kısmında paylaşmıştım. Koruma takozlarıyla alakalı nereye takabiliriz, ne yapabiliriz diye.
Bu arada sen bunun çözümünü bulup aynı zamanda bunu bir içeri dönüştürdün.
Tabii.
Aynen. Artık benim bildiğim hem üretimini yapıyorsun.
Tabii sağ olsun bir abimiz sağ olsun bize ön ayak oldu. Kendisi hem R250'nin koruma demirleri hem takozları ön arka takım olarak bunun hem imalatını yapıyoruz hem ithalatını yapıyoruz tabiri caizse. Bizim gibi şu an WhatsApp grubumuzda yanlış olmasın 800 kişilik bir grubumuz var Türkiye genelinde. İstanbul genelinde de bir 400 kişilik bir grubumuz var. Hemen hemen herkese temin etmiş durumdayız. Şu an bazı arkadaşlarımız var. Zaten video aralarında görürsünüz. Şu an arkada 4 tane R250 mevcut. Arkadaşlarla geldik buraya. Kimisi şaseye bağlandığı için uygun görmedi. Kimisi takmak istedi koruma amaçlı.
Kişinin zevkine bağlı ama benim kendi kanaatim yani şimdi 150-160 bin lira bir miktar verdikten sonra biraz da böyle özen göstermek gerekiyor şahsımca.
Ya tabii şöyle söyleyeyim, büyük bir kazada genelde kask dışında kimse bir şey takmadığı için ilk önce bir kendimizi düşünmemiz lazım. Montumuzu, dizliğimizi takmamız lazım. Onun dışında büyük bir kazada tabii ki de seni o takoz korumayacak ama bizimki daha böyle işte durduğu yerde düştüğü zaman veya ne bileyim böyle işte 20 ile 30'da giderken bir sokak arasına girerken ne bileyim işte kayıp düştüğün zaman korusun. Bu zaten şaseye çok fazla baskı yapmaz. Büyük bir kazada zaten hani düşüneceğimiz en son şey şase olur muhtemelen.
Evet. Büyük bir kazada en son düşür. Kendi canımız varken şase biraz daha şey olur.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar burada şunu da sormak istiyorum. Baran Bey'i yakalamışken şu an Türkiye ekonomisi malum. İster istemez ne kadar çok şey söylemeden Silivri soğuktur bu aralar. <laughs> Şimdi normal bir insan bunu almak istediği zaman şu an güncel kur ile, çünkü bu videoyu çekiyoruz, yarın zam gelir veya bir indirim olur.
Hı hı.
Bununla alakalı bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Bunu almak isteyen nasıl alabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Nasıl seçenekleriniz var? Uçar Moto olarak vatandaşlara nasıl imkanlar sağlıyorsunuz? Bunu sormak istiyorum takipçilerim adına size.
Şöyle söyleyeyim. Zaten sarı sayfalara girip baktığın zaman en düşük genelde ilanlar, en düşük fiyatlar genelde Uçar Motor'a aittir.
Evet.
Burada biraz biz piyasayı belirleyici oluyoruz. Çoğu bayi liste fiyatının üstünde araç satarken veya işte liste fiyatında araç satarken bizim birçok modelde liste fiyatı altı kampanyalarımız mevcut. Yani bugün Benelli 125'e baktığın zaman 96.400 civarı bir liste fiyatı varken Uçar Motor'un satış fiyatı 88.500 lira. Yani
Ben de öyle aldım R20, R250'yi.
aynen.
Ben de o sınıftayım arkadaşlar.
Hani biz zaten Uçar Motor olarak maddiyat odaklı değil de mutluluk odaklıyız genelde. Hani müşteri memnun etmeye çalışıyoruz. İlk R250 tanıtımımızda da söyledik. 99 bin liradan lansmana çıktı. Bunu fuarda söylemiştik. 99 bin liradan ön siparişi açıldı makina. Arkadaşlar çift silindirli bir makineyi Türkiye ekonomisinde 99 bin liraya almanız imkansız. Hani hemen ön siparişinizi oluşturun. Daha sonrasında üzülmeyin dedik.
Evet.
Ve bayiye indiğinde 145 bin liradan indi. Yani bunun bilgisini verdik, bas bas bağırdık. Çok fazla da ön sipariş talebi aldık. Ve artık yetişemez hale geldik ön siparişlere.
Evet. Şu an bile çok fazla tutuldu yani. R250 denildiği zaman ister istemez aşırı derecede dikkat çekiyor.
Aynen öyle.
Yani bakın ben 750-800 kilometre oldu alalı arkadaşlar. Bir ay oldu motoru aktif bir şekilde kullanıyorum. Yani her ışıkta, bak abartısız söylüyorum arkadaşlar. Her ışıkta ya bir kurye arkadaşımız ya bir araç sahibi, ya kardeşim bu motor hangi marka?
Aynen.
Nasıl bir motor? Yani bu sorularla aşırı derecede muhatap oluyoruz.
Bizim eski motorcular çok iyi bilir. Hani böyle yaşı o zamanlara yeten arkadaşlar. Eskiden 2008 Hisun'lar falan vardı. GTR 250'ler.
Evet.
<clears throat> Bir zamanların harbiden efsane motorlarıydı. Aynı onun kasasına benziyor. Çoğu kişi de korkar mesela Hyosung almaya. Bunu bu arada hani <clears throat> kurumsallığın dışında sadece sohbet muhabbet olsun diye söylüyorum.
Hani o makineye emsal bir ebatı var. Hani bunu daha eski kullanıcılar anlayacaktır ne demek istediğimi.
Evet.
Makineye baktığı zaman 600'lük gibi duruyor. Anladın mı? Çift silindirin sesiyle beraber de gayet tatmin edici oluyor. Sadece motordan gerçekten anlayanlar onun 250'lik makine olduğunu anlıyor.
Şimdi şöyle bir şey olarak düşünüyorum. Takipçilerim adına neler sorabilirim diye düşünüyorum abi.
<clears throat> Ben sana şöyle söyleyeyim o zaman. Takipçilerimizin yapması gereken ilk öncelikli iş lastikleri değiştirmek. Çünkü birçok Çin malı markada olduğu gibi bu lastiklerde naylon lastikler geliyor. Hani kışın veya çok sıcak havalarda bu lastiklerle çok uzun yol kat edemezsin. Bu yüzden mutlaka lastikleri değiştirmeni tavsiye ediyorum.
Açıkçası bakıldığı zaman şeyi atladık. Bakın araya şey girdi. Bu almak isteyen arkadaşlarımıza nasıl bir yol izleyebilirler? Neler yapabilirler? Veya zaten Baran Bey'in hesabını da aşağıya bırakacağım. Uçar Moto Premium'un da hesabını aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Oradan da iletişime geçip görüşebilirsiniz kendileriyle. Sağ olsunlar çok ilgileniyorlar ki R250 olarak bizim grupta şu an kamera arkasında 3 tane arkadaşımız var.
Teşekkür ederim.
İkisi de buradan almış motoru. <laughs> Yani şans eseri çoğu kişi ya buradan alıyor ya da o ilk açılan şubenizi söylemiştiniz değil mi?
Üsküdar.
Üsküdar. Üsküdar şubesinde aşırı derecede bir Altunizade'de şey yapılıyor, alım yapılıyor.
Altunizade. Şunun detayını da vereyim bu arada. Üçüncü arkadaş bizden almadı ama bizden almak için aradığında bize ulaşamamış yoğunluk kaynaklı. Yoksa o da bizden alacaktı muhtemelen.
Bak.
Bunun da detayını paylaşmış olayım sana.
Bak işte.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Ya konuşacak çok şey var da.
Şeyi gene atlıyoruz. Nedense maddiyata gelince hep aklımız maddiyattan çıkıyor. İşimiz mutluluk dedik ya.
İster istemez.
Onunla alakalı muhtemelen. Kredi kartı ve nakit olarak çalışıyoruz. Şu anda kredi çıkartabildiğimiz anlaşmalı bir banka yok. Zaten şu ekonomide krediyle almalarını tavsiye etmiyorum, araç kredisiyle almalarını. Çünkü araç kredisiyle aldığın zaman bunlar çalınabilecek ürünler olduğu için banka senden kasko zorunluluğu istiyor. Bu kasko da bankanın sana uygulamış olduğu faiz. Kasko derken astarı, hani astarı yüzünü geçiyor mu derler. Tam aklıma gelemedi.
Aynen öyle Baran abi.
Hani gerçekten fiyat çok yükseliyor. Kredi kartı alımlarında banka bazlı değişmekle beraber %28'den %20'lere kadar değişmekle birlikte 12'ye kadar taksit yapabiliyoruz. Taksit sayısı düştükçe vade sayısı da düşüyor. En büyük zaten nakit indirimlerimizin sebebi, liste fiyatının altında satmamızın sebebi bu bankaların uygulamış olduğu yüksek faizleri biraz daha olsa müşteriye az yansıtmak için. Hani liste fiyatının altında satıyoruz ki o %20 değil de bunu bir %15 olarak hissetsin müşterimiz gibisinden yardımcı olabiliyoruz.
Ve şey konusunda, satış konusunda çok yardımcı oluyorsunuz. Mesela arkadaşlar şimdi burada şey gibi olmasın, yanlış anlaşılmasın takipçiler adına. Biz geldiğimizde Baran Bey biliyor. Biz 3 tane R250 aldık. Beyazını aldık, siyahını aldık, grisini aldık. Mesela gelen ben şahsen peşin bir şekilde ödedim. Bir arkadaşım tamamını kredi kartına çektirdi. Diğer arkadaşım yarısını peşin verdi, yarısını karta taksit yaptırdı. Yani bu şekilde de ödemesi konusunda kolaylık sağlıyorlar. Yani
Diğer bayilere nazaran mesela hiçbir peşinat vermene gerek yok. Tamamını kredi kartıyla çekebilirsin.
Hani bazı bayiler mesela işte diyor ki işte 15-20 milyar peşinat vereceksin, geri kalanını taksit yapabilirim. Uçar Motor'un böyle bir şartı yok.
Sarı sayfalarda ona denk geldim. Sizle görüşmeden önce birkaç bayiye sordum.
Aynen.
Uçar adı altında değil de başka firmaların şeylerini.
Hı hı. Satış sonrası, satış öncesi de zaten ilgi alaka kesilmez Uçar'da. Örnek veriyorum, motoru satın aldın, servise ulaşamıyorum diye bir kaygın olmasın. Bakımlar için konuşuyorum. Bakımlarda satış danışmanına WhatsApp üzerinden ruhsatını ve kilometreni atarsan sana mutlaka randevu alıp yardımcı olacaktır. Hani o konuda da endişeniz olmasın.
Evet arkadaşlar, konudan konuya atlıyoruz. Biraz kafanız karışıyor, kusura bakmayın ama etrafta bu kadar güzel, bu kadar böyle motor varken ister istemez insanın kafası kayıyor.
Sohbet ediyoruz yani.
RS400 için geldik, oradan R250 çıkıyor. İçeride <laughs> ATV'lerimiz mevcut. Elektrikli aracımız mevcut. Mesela kurye arkadaşlarımız için çok güzel scooter modellerimiz var. 250'lik, 350'lik.
Şeyi de söyleyeyim sana o zaman, takipçilerine özel. Benelli'nin yeni bir motoru çıktı. Luciano 250 diye.
Evet, az önce videosunu çektim.
Aynen. Eğer sen ne kadar istiyorsun bilmiyorum. İstediğin beğeni gelirse veya yorumlarda isteklerini belli ederlerse haftaya Benelli için de ağırlayabiliriz seni.
Şöyle yapalım o zaman abi. Şu an çok fazla bir takipçimiz yok. Daha çok izlenme alıyoruz. Bu videomuza 5000 izlenme gelirse arkadaşlar, dediğin gibi Benelli'nin o yeni model motorunun gelip burada bir çekimini yapalım.
Ne olur.
Zaten kamera arkasında da arkadaşlarımız var bizim İstanbul grubundan. Böyle videolarda gelip hem Baran Bey'le görüşmek için hem motorla alakalı bilgi almak isteyen arkadaşlarımız da kendini belli ederlerse yardımcı oluruz.
Tabii ki.
Çünkü ben şahsen karşıda oturuyorum, karşıdan geliyorum. Yol üstünde arkadaşı alırım, geliriz. İstanbul buluşmalarımıza katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Yardımcı oluruz o konuda. Şimdi abi, bildiğim kadarıyla iki tane konuya değinmedik. Zaten arkada kamera arkasında arkadaşlarımız da uyarılarını yapıyor bize, sağ olsunlar.
Hı hı.
Önce bir benzin litresine girelim. Depomuz kaç litre bu motorumuzda?
Depo 15 litre.
15 litre bir depomuz mevcut. Yani motora göre ben az önce binme şansını elde ettim arkadaşlar. Kilo olarak bana açıkçası 400 cc'lik motorlarla hemen hemen aynı kilodaymış gibi geldi. Ortalama bunun ağırlığı tam olarak ne kadar abi?
Aynen. Şu an boş ağırlığı, fabrikasyon çıkış ağırlığı 168 kilo ama buna işte benzinini falan dahil ettiğin zaman 180-185 bandına çıkacak kilosu otomatik olarak.
Yani fabrikadan çıkarttığınızda arkadaşlar zaten ben fabrikadan boş benzinle geliyor.
Aynen.
Ufak tefek sizi benzin istasyonuna kadar götürebilecek derecede. Yani 168-170 diyebiliriz düz hesap fabrikadan buraya geldiği zaman. Yani 170 kilo da benim şahsım adına arkadaşlar, ben çok fazla 400 cc kullanan bir insan değilim.
Yani üstüne bindiğim zaman gerçekten sanki altında böyle scooter varmış gibi hissettiriyor insana.
O Racing kullanıcısın ya, biraz da ondan kaynaklı. Racing'ler biraz daha içine dolgun olduğu için.
Olabilir.
Aynen.
Çünkü ben sürekli, arkadaşlar bilir, sürekli Racing kullandığım için Naked kasa biraz da bana hafif geldi. Ama bakıldığı zaman da gerçekten motor ister istemez kendini gösteriyor be abi ya.
Aynen. Aynen.
Yani şimdi ilk başta hele özellikle mesela arkadaşlar şöyle bir tık geriye geçeyim. Mesela burada farklı renklerimiz mevcut. Zaten videonun bu kısımlarında araya detay videolar girecek. Mesela burada bir metalik gümüşümüz var. Metalik gümüşümüz benim şahsım adına çok spot kalmış. Ama mesela ortaya koyduğumuz az önce Baran Bey'in de çalıştırıp bize ses zevkini verdiği motor. Yani kırmızı detaylarıyla koltuk sevesinin deri kahverengi olması, gümüş detayları. Yani gerçekten bakıldığı zaman ben buradayım diyen bir motor.
Aynen.
Yani insan böyle, ben şahsen R250'de trafikte ya bu motor çok güzelmiş, markası ne tepkisini alırken bu motorla emin olun daha fazla tepki çekeceksiniz arkadaşlar. Çünkü hem şu an yeni çıkmış bir motor, çoğu kişide yok.
Aynen.
Yani belki satış rakamlarını bilmiyorum ama çok fazla daha önce alınmadı diye biliyorum. Çünkü ben şahsen trafikte çok fazla görmedim. Ki videosu da daha dün paylaşıldı Uçar Motor'da.
Daha gelir zaten. Geldi, ilana koymadan videosunu çektik zaten ilk önce. Bu ikinci video oldu işte. Totalde 3-4 gün oldu geleli yani makine.
Yani bir haftayı daha doldurmadı arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hani gerçekten güzel bir motor. Buradan Baran Bey'e de bizi Uçar Motor'da ağırlayan müdürümüze, müdür yardımcılarımıza,
Şubeler Müdürü Mustafa Yazıcı'ya buradan selam olsun.
Mustafa Yazıcı'ya buradan selam olsun, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kendisi bize bugün mağazayı açtılar pazar olmasına rağmen ki çalışma saatleriniz de bildiğim kadarıyla pazar günleri de açıksınız.
Pazar günleri de açığız. Dediğim gibi hafta içi 9-6, cumartesi günleri 9.30, akşam 4.30, pazar günleri de 11-4.30 arasında gene müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Size tavsiyem arkadaşlarım, belki haddime değil kusura bakmayın ama bu çevrede oturuyorsanız ve bu semti biliyorsanız muhakkak bir kere Premium'a uğrayın. Yani alıcı değilseniz bile bu motorlara bir bakın, bir göz gezdirin. Çünkü ben şahsen ilk başta Baran Bey'le de daha önce konuştuğumuzda söylemiştim. R250'den önce ben R25 düşünüyordum ikinci el veya CBR 250 düşünüyordum. Tesadüf eseri sahibinden de sarı sayfada karşılaştık. Sohbet, muhabbet ettik kendisiyle. Ödeme seçeneklerinde de gerçekten yardımcı oldu kendisi.
Mümkünatınız varsa ve imkanınız varsa muhakkak bir uğrayın. Baran Bey'in bir çayını için, sohbetini edin.
Eyvallah, her zaman.
Ondan sonra zaten iplik söküğü gibi hepsi geliyor arkadaşlar. Buradan tekrardan Uçar Motor'a bizi ağırladığı için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Rica ederiz.
Aşağıya Uçar Motor'un da linkini paylaşacağım. YouTube kanalını da paylaşacağım. Orayı da takip edip beğeni bırakırsanız sevinirim. Videolar devamı gelecek. Dediğim gibi 5000 izlenmeye Benelli'nin yeni motoru yine tanıtımını burada çekeceğiz arkadaşlar.
Her zaman.
Sağlıcakla kalın.